Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Çok uzun bir video olmayacak, baştan söyleyeyim. Ama bir Livik atar herhalde bitiririz videoyu. Şöyle başlayalım. Ne zamandır video gelmiyordu. Ben de atayım dedim. Bu aralar video getirmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz yani şu an durumlar kötü. Hep deprem falan filan oluyor. Şimdi bütün Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Ben girince başlatayım. Evet, başlıyoruz. Biraz oyunumuz donuyor. Şimdi bakalım. Crowbox'a gidebiliriz aslında. Oraya gideyim. Şöyle gidelim. Üstümde kıyafet bir güzel ki ya. Uf, keşke sınırsız olsun, sonsuz olsa işte. Süreli geldi. Şu kafamdakini de şansa bala çıkardım. İki tane çıktı. Bu daha güzel diye bunu takıyorum. Art arda iki tane destansı değil demeyeyim de şey çıktı şeyden, sandıktan. Var ya, hayatımdaki bütün şans herhalde. Ya oyun çok donuyor ya. Ay bu ne? Ne oluyor şu an? Biraz sesi açalım. Oyun bayağı donuyor ya. Az mı? P. Alsak mı? Alalım ya. Ben UMP ile niye oynuyorum? Ay. Ask.
Kancası. Burada çıkıyor mu ya? Güzel. Yani bunu bulmak şu an zordu. Bir de M4 ver. Bir de M4 ver. Hadi şuradan bir tane M4 ver. Hadi. Tamam. Vermedi. Bir şey olmaz. Bir de aşağı bakalım. Hadi buradan verirsin ya. Buradan verirsin be. Acaba... Aha verdi. Vallahi verdi. Tamam. Şu yay dursa mı ya? Dursun yay. Yay dursun. Yayla mermi harcamadan adamları öldürürüz. Biraz da ama ok mermisi lazım. Ok lazım yani. Şöyle gidelim. 2x. 2x'imiz var mıydı? Yok. Tamam. Ay, varmış bir tane. O zaman şunu atalım. Şunları da atalım. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Bir 50'lik şarjör alabiliyoruz mu? Bir mağazaya gidelim. Mağaza, mağaza, mağaza. Buraya adam inmemiş. Güzel bir avantaj. Alışveriş. Tamam. Bir 50'lik şarjör alalım. Alalım. Bundan da bir tane bas. 2 numara da adam öldürüyor ha, cayır cayır. Şunu bas hemen. Oo, 3 numarayı bayıltmışlar. Abi oyun aşırı donuyor bu arada. Video çekerken oluyor. Adam mı var? Aynen biri var. Bak. Şu yeni gelen silah ya. Bir silah. Güzel diyesim de var, kötü diyesim de var. Arkadaşlar beğenenler like atsın. Bilelim. Bakalım o yeni gelen silah kimler seviyor. O silahı beğenenler bir like atsın. Sayımızı görelim. Şimdi aha adam. Gördüm. Gördüm seni Pika. Gel, kaçacak yerin yok. Çok hareketlisin ya. Bak şöyle göstersen. Dur bakalım biraz şuradan gidelim.
Bakayım. Nerede? Bir görsem dalacağım da. Yerini bulamıyorum. Aha. Geliyor. Tamam gel. Gel bakayım. Git bakayım sen bir. Sana pek mermi harcamak istemiyorum. Ama dur, bunun Pikachu arkadaşı olabilir. Nerede bu? Nereye gittin 2 dakikada ya? Gel gel. Açacak yerin yok. Uy! Arkadaşı gördü. Ben dedim size. Nereden sıktı ya? Aa, tepede. Tamam. Bekle sen. Nerede? Aha orada. Gördüm. Bekle bekle bekle. O beni arkalayacak da. Şunu basayım. Nereye gitti ya? Şu ağacın arkasında ya herhalde. Hem şuraya geçeyim. Aha gördüm. Şimdi bir kafa çıkartsa her şey tamam. Dur bakalım, bombamız var. Deneyelim. Attım. Çok gitmiyor ki ya. Çok uzakta. Yok, bomba gitmiyor da. Şimdi sen orada dur. Sen pek hareket etme, tamam mı? Sen orada hareket etme. Dur. Tamam, bekle. Bekle.
Ama bir şey geldi. Ben seni buraya çıkarsam belki alırım. Hadi. Varsın. Aferin. Çık. Tamam. Şimdi. Oo, orada da biri var. O beni gördü. Ya da şunu gördü. Şunu öldürse aslında fena olmazdı ya. Heh, bak dediğimi yaptı. Burada ne oluyor bu arada? Tamam, bu gitti. Şu düşürdüğümü çekseydim iyiydi. Neyse arkadaşlar, alana vereceğiz. Biz kaçalım. Böyle yardır. Sıkma reis. 2 dakika sıkma reis. Mermim de bitti. Ay. Ben dedim. Ya reis ne sıkıyorsun ya? Bunlar nerede? Abo dur, bu beni bitirsin şimdi. Belki kurtarır murtarır bunlar. Aa tamam, güzel öldü adam. İki leş. Ya çok talihsiz oldu ya. O oradan çıkmasaydı her şey tamamdı. Bitir abi beni ya. Bitir. Gerçi alan bitirir de. O zaman benim lootum bulamayacağı bir yere gireyim. Şuraya gideyim. Şöyle. Heh. Şimdi bunlar beni kurtaracak mı acaba?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hadi bakayım, göreyim sizi ya. Siz yaparsınız. Bak zaten 200 metre ya. Hadi ya. Kurtarırsınız ya. Yaparsınız hadi ya. Beni alır mısınız? Ya hadi ya. Beni alın ya. Abi oyun yüklenmiyor, hile gibi. Herkes görüyor. Ya beni alın ya. 200 metre ya. Şuradan gitsen alırsın ya. Hadi ya. Hah. Git hadi. Hadi ya. Yaparsın sen. Tamam bak sana bakmıyor. Hadi.
Hadi. Ya hayır ya. Hayır. Hayır. Son anda gitti ya. Hadi yetişir mi? Hadi yetişir mi? Yetişir mi? Hadi yetişsin. Ne olur. Lütfen. Ya yetişmeyecek. Aa yetişti. Yaşasın. Nasıl oldu bu? Nasıl yetişti? Bir de bu kurtardı. Adam. Adamın dibi bir numara. Burada da kalmazsın oyun. Ya alan dışına mı çıkarttın bizi? Ya vallahi bu da deliymiş. Başka bir deli. Ya vallahi diyorum bunlar nasıl bir şey ya? Ya abi delireceğim. Ya buraya mı atlatılır? Beni al beni. Ya abi. Nereye gidiyorsun? Ya bir numara bir de adam dedik sana ya. Ya bir numara. Ya gitti ya. Ha öldü. Ya abi bu hiç olmadı ya. Ya keşke o 3 numara kurtarsaydı. Neyse. Şöyle gidelim. Ve istatistiklere bakalım. Bizimki şurada. Hasar 307. Hiç olmadı ya. Ya orada adam güzel aldık da. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Burada bitsin video. Çok uzun oluyor yoksa. Burada bitirelim videoyu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yine bu aralar video atarım. Şöyle şunlara bir bakayım. Bu arada klanımıza da gelebilirsiniz. Klan boş. Yani gelin. Şu klanı bir iki seviye yapak ya. Uf. Kimse yok ki. Bir kuzenim muzenim var. Onlarla da video gelecek. Dur, sandık mı açıyoruz? Sandık açıyorsak videoda açacağım. Siz de görün. Şöyle bakalım. Aynen tam bir sandık açıyoruz. Sandığımızı açıp videoyu bitirelim ya. Hadi bakalım ne çıkacak.
Abi buz M4 istiyorum ya. Buz M4 ver. Valla hiçbirine verme, buz M4 ver. Burada buz M4 var mı? Yok. Tüh. O zaman şundan ver. Bundan. Bu çok güzel. Bundan ver, tamam mı? Hadi. Hadi bismillah. Şöyle şu an çok heyecanlıyım var ya. Kesin çok kötü bir şey çıkacak ya. Ya çıkmadı. Bu ne ya? Bir tane daha açıyorum 300'lük. Hadi. Güzel bir şey ver. Kesin vermeyecek yine de. Ya bu ne ya? Ya ben bunu marketten 2 liraya alıyorum neredeyse. Şuna bakacaktım. Bir de oradan açarız. Aslında fena olmaz da onda 60 tane oldu mu ki? Şu Kung Fu'da. 23. 60 yaparsam. Şunu veriyor ya. Çok güzel. Ben şunu istiyorum. Heh. Bu müthiş ya. Ya da şu burslu şeyini. Bu da güzel. Bak bu da çok güzel. Uçak deseni güzel. Bu da güzel. Bu kızgın ama. Neyse. Bunu da pek beğenmedim. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan beni deprem bölgesinden izleyen varsa geçmiş olsun onlara. Bütün Türkiye geçmiş olsun diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.